Harikasınız çocuklar. Ama şimdi ekmek yemeye davet edince nasıl da geldiniz? Özür dileriz. Çok üzüldük demişler. Ama bizi yemeğe davet ettiğin için de ayrıca teşekkür ederiz sana demişler. Ve hep beraber yemeği, ekmekleri yemeye başlamışlar. Şimdi size bir sır vereceğim. O yapmış olduğu ekmeklerden küçücük parça bana da verdi. Ben buraya size getiriyordum o ekmeği. Ama biliyorsunuz Kırıkkale'den bir Kızılırmak geçiyor değil mi? Gökten üç tane elma düşmüş. Biri kimin başına? Kim söyleyecek? Şimdi hemen ara vermeden Yılmaz Gürkan hocamızdan, öğretmeninizden güzel bir parça dinlemeye hazır mısınız? Hadi o zaman söz Yılmaz Gürkan'da.
Sende var, bende yok. Nedir acaba? Bilen var mı? Gözlük değil, başka?
Şarkı söylemeye. Tamam. Benle birlikte hep birlikte söylüyorsunuz, tamam mı? Peki Nasrettin Hoca şarkısını bilenler bir önce el kaldırsınlar. Herkes biliyor. Ah, güzel bir koroyla karşı karşıyayım ben o zaman. Çocuklar korosuyla. Bu arada masal şenliğimize hoş geldiniz. Peki çocuklar hazır mısınız? Haydi bakalım. Alkışları da yavaştan duyalım. Lay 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 la la la. Lay la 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 la. La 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 la. Lay la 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 la. Bir kaşık, iki kaşık, bir tutarsa yaşadık. Bir kaşık, iki kaşık, bir tutarsa yaşadık. Hoca yoğurdu almış, eşeğine atlamış. Sonra bir göle varmış, göle yoğurdu. Birlikte. Hoca yoğurdu almış, eşeğine atlamış. Sonra bir göle varmış, göle yoğurdu. Horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik bızayı sütten kesti mi? Hiç haber göndermedin o günden beri.
On numara. Çok beğendim.
Yoksa bana küstün mü?
Çok beğendim çok. Arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Söyledim.
Seni çok çok özledim arkadaşım. Sizi çocuklar. Arkadaşım. Harikasınız. İşte Barış Manço çocukları.
Arkadaşım son kez. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Biz burada Anadolu masallarını Kırıkkale'deki çocuklarımızla buluşturmaktan, onlara bir nebze de olsun yüreklerine kültürümüzü yerleştirmekten çok mutluluk duyuyoruz. Biliyorsunuz ki masallarımız, Anadolu masallarımız geçmişten günümüze bir köprü. Biz annelerimizden, babalarımızdan, masallarımızla öğrendik çoğu yerde kültürümüzü. İstiyoruz ki bu kültür devam etsin ve küçücük yüreklerimiz, küçücük çocuklarımız da geleceğe bu kültürü taşısın istiyoruz. O yüzden bütün öğretmen arkadaşlarımızla gönül dolusu teşekkür ediyoruz buraya gelenlere, bize destek olanlara. Diliyoruz ki çocuklarımız da ileriye yansıtır bu kültürümüzü.
Anadolu masallarını severek takip ediyorum.
Çocukların her birinin, yani babalarımızın da, dedelerimizin de, abilerimizin de, ablalarımızın da herkesin çok sevdiği bir şarkıcı müzisyen.
Ee, çok güzel bir programdı. Çok teşekkür ediyorum bu programı düzenleyen herkese.
Anadolu Masalları Kırıkkale'yi çok seviyorum.
Elleri görelim, hadi bakalım eğlenmeye kalmasın.
Böyle program oluşturan herkese teşekkür ederim. Herkese teşekkürler.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Dünyanın en güzel programı. Masalları herkes sevsin, saysın.
Mevsimler geldi geçti, göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. Kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla.